Merhaba arkadaşlar. Beşinci başlığımız ikizkenar üçgen. Şimdi ikizkenar üçgen ne demek? Ee, ikiz, iki kenarı birbirine eşit olan üçgen demek. Ee, burada arkadaşlar şimdi genelde yanıldığımız bir nokta var. Genelde e, hep tepe noktası burada oluyor zannediyoruz. Bazen de bakın burada da olabiliyor, burada da olabiliyor. Şimdi ikiz kenarlar, iki eşit olan kenarlar tepe noktasında birleşiyor. Kalan açılar taban açıları, bunlar birbirine eşittir. Eğer bu şekilde bir ikizkenar görürsek o zaman buradaki açıları eşitliği yerleştiriyoruz. Aynı şekilde tepe açımız burasıysa, yani iki eşit olan kenarlar bunlar ise o zaman buradaki açılar da eşit oluyor. Yani eşit kenarların birleştiği noktaya tepe dersek kalan açılar taban açıları olur ve birbirine eşittir. Şimdi ikizkenar üçgenin tepe noktasından tabana çizilen dikme hem yükseklik, bak çizilen dikme hem yükseklik hem açıortay hem de kenar ortay olur. Aslında arkadaşlar ikizkenar üçgenimizin şablonu budur. Bir kenara ait iki yardımcı eleman eşit verilirse diğer yardımcı eleman da onlara eşit olur. O zaman üçgen ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgende en önemli özellik de budur arkadaşlar. Sorularda ikizkenar üçgenleri bu yöntemle görebiliriz. Yani arkadaşlar burada e, herhangi bir iki tane bilgi varsa diğer ikisi de vardır diyoruz. Bunları arkadaşlar bir yapalım. Ee, mesela üçgenlerde eksik bilgileri tamamla diyor bize. Ee, bakın şimdi indirilen yükseklik tabanı ikiye böldüğü için e, bu nedir? İkizkenar bir üçgendir. Yani ikizkenar üçgene ait iki bilgi olduğu için diğerlerini de biz yazabiliriz arkadaşlar. Bak bunları yazabilirsin. Taban açıları birbirine eşittir dersin. Bu kenarları birbirine eşittir. Sonradan ekliyoruz. Şimdi bak hem açı ortay hem yükseklik varsa e, zaten iki tane e, bir kenara ait iki kenar o, e, iki yardımcı eleman birbirine eşitse diğerleri de bunlara eşit olur. O zaman buradaki açılar da yine nedir? Bunlar aynı. Bu kenarlar da birbirine eşit. Buna da bakalım. Hem açı ortay var hem de kenar ortay. Yani bu nedir arkadaşlar? Bu o zaman yüksekliktir o zaman aynı zamanda. Taban açılarımız aynıdır. Yine üçgenimiz ikizkenar oluyor. İkizkenar üçgende gelip kenar ortadan ikiye ayırıyorsa o zaman arkadaşlar burası doksandır. Bura açı ortaydır. Üçgen zaten ikizkenar, taban açıları aynıdır. İkizkenar üçgende yükseklik varsa, yani ikizkenar üçgende arkadaşlar şu zaten yükseklikse hem açıortay hem kenar ortaydır. Şu çizgi burada gösterildiği gibi e, bu kenarı bölüyorsa hem diklik var hem de açıortay var. O zaman burada eksik olan nedir arkadaşlar? Açıortay, kenar ortay. Zaten ikizkenar o zaten e, var. İkizkenar bir üçgen olduğunu biliyoruz. Bu sefer açıortayı vermiş.
Açıortay varsa arkadaşlar kenarı ikiye bölüyor. Burası da doksan. Ee, ikizkenar bir üçgen olduğunu buradan da anlayabiliyoruz. O zaman iki kenarı eşit. Bu dikse burayı da ikiye bölüyor. Bunlar da birbirine eşit. Aynı şekilde burada da arkadaşlar bak ikizkenar üçgen olduğunu buradan anladık. E açı ortaysa o zaman burası doksandır. Bu kenarlar eşittir. Bu iki kenar da birbirine eşit. İkizkenar. Buna bakalım. Taban açıları aynı. O zaman bunlar birbirine eşit. E, e, kenarı ortadan ikiye bölmüş. Yükseklik var. Bir de açı ortay var. altmış beş elli ise bu da arkadaşlar ne kaldı? Buraya da altmış beş kaldı. Demek ki bu kenarla bu kenar eşit. Zaten arkadaşlar karşımıza çıkabilecek bütün şekilleri de buraya çizmiş oldum. Evet, şimdi bazı sorularda ise arkadaşlar aşağıdaki gibi verilir. Bu notlar arkadaşlar ben size bahsetmiştim. Bizim notlarımız çok önemli. Şekilleri tamamlayarak ikizkenar üçgenleri görebiliriz. Size arkadaşlar soru bu şekilde verilecek. Sen diyeceksin ki ha, ben bunu böyle çizersem şimdi ikizkenar üçgen oldu. Buna bakalım. Şu nokta noktayı biz çizeceğiz. Yani e, bu olmayacak. Soru bu şekilde. Sen de diyeceksin ki ya açı ortay var, diklik var. Nerede ikizkenar? Üçgen tamamlıyorsun. Buradaki üçgen ikizkenar oluyor. Burada da arkadaşlar bak hem açıyı bölmüş hem de diklik var. Ortada üçgen yok. Bunu böyle tamamlıyoruz. Tamam. Yani e, yarım bırakılan şekli tamamlıyoruz. İkizkenar üçgeni görüyoruz. Bu not da bizim için önemliydi. Gelelim ikizkenar üçgen özelliklerine devam ediyoruz. Şimdi üçgende açılar konusu içinde e, biz zaten sadece tanımını verdik. Şimdi biraz daha ayrıntılara iniyoruz arkadaşlar. İkizkenar üçgende eşit olan kenarlara ait yükseklikler de eşittir. B D eşittir C E diyor. B'den D'ye burası, C'den E'ye o da burası. Ee, ondan sonra arkadaşlar e, şunlar da önemli. Bu iki parça kendi arasında birbirine eşittir. Hani bu yükseklikler var ya, hani iki ikizkenar üçgen olduğunu biliyor zaten. Bunlar kendi aralarında. Bu kenarla bu kenar eşittir. Bu y ise bu da y'dir. Bu x ise bu da x'tir. Aynı bak nokta ise nokta, çizgili açı bu da çizgili açı oluyor. Yani aynıları burada var. Zaten arkadaşlar bu da bizim simetri eksenimiz oluyor. Katladığımızda üst üste geliyor. Şimdi iki tane dikme olduğu için arkadaşlar bu noktada ne oluyor? Diklik merkezi, bunları anlatmıştık. Burası da dik oluyor. Gelelim buraya. İkizkenar üçgende eşit olan kenarlara ait açıortaylar eşittir. Yani buradaki açıortayın uzunluğu x artı y ise buradaki açıortayın uzunluğu da x artı y olur. Aynı şekilde bunlar karşılıklı birbirine eşittir. Gördüğünüz gibi bak nokta nokta, bunlar da nokta nokta, y, y, x, x bu şekilde oluyor. Açıortayların kesim noktası iç teğet çemberinin merkezidir.
Buna bakalım. İş, e, ikizkenar üçgende eşit olan kenarlara ait kenar ortaylar eşittir. Bu zaten bunu ileride anlatacağız. X'e iki x, bire iki oranı var. Burası zaten bu noktada nedir? Ağırlık merkezi. E, bura x, bura iki x, bura x, bura iki x. E, bunlar karşılıklı eşit. Bunlar da eşittir. Zaten kenar ortay gittiği kenarı tam ortadan ikiye bölüyordu. Burada asıl önemli olan arkadaşlar şu çizgilerin birbirine eşit olması. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edersek bakın şurada merkezlere diklik merkezi, içte çemberin merkezi, ağırlık merkezi. Burada önemli bir bilgi daha verelim. İki bilginin olduğu yerde üçüncü bilgi de vardır. Yani şunu söylemesine gerek yok. Bu ikisi kenar ortaysa o zaman burası da kenarı ikiye bölüyor. Yani bu ikisi açı ortaysa o zaman burası da açı ortay oluyor. İki tane açı ortay bir noktada kesişirse üçüncüsü de açı ortay olur diyoruz. Evet, şimdi diğer kuralımız. İkizkenar üçgenin tabanında alınan bir noktadan kenarlara çizilen paralellerin toplamı ikizkenarlardan birinin uzunluğuna eşit olur. Yani arkadaşlar buradaki tabanda bir nokta aldım. Şuraya ne yaptım? Ee, şu kenara bir tane paralel çektim. Tamam. Şimdi e, bir de diğer kenara paralel çekeyim. Bu çektiğimde arkadaşlar o da bu kenara paralel. Zaten arkadaşlar şurada bir paralel kenar oluştu. Paralel kenar oluştu. E, kuralımız şu. Bu ikisinin toplamı, iki paralelin toplamı ikizkenarlardan birinin uzunluğuna eşit oluyor. Zaten arkadaşlar o da şuradan da geliyor. Nokta ise burası da noktadır. Bu nokta ise paralellikten dolayı bura nokta. Bu x ise x'tir. Bu y ise bu da y'dir. Bu x ise bu da x'tir. Bu y ise bu da y'dir. Gördüğünüz gibi kural buradan da geliyor. Evet, diğer kuralımız ikizkenar üçgenin tabanında alınan bir noktadan ikizkenarlara çizilen dikmeler toplamı. Bak tabanda bir nokta aldım. Ee, tabanda alınan noktadan ikizkenarlara çizilen dikmelerin toplamı, yani şu x ile y, bu ikisinin toplamı ikizkenarlara ait yüksekliklerden birine eşit olur. Yani arkadaşlar şu ikisinin toplamı nereye eşit olacak? Şu yeşille gösterdiğim yer, şu çizgi. Ee, bu ikisinin toplamı, iki dikmenin toplamı bu yüksekliği. E zaten bu da eşit. Bu da olur. İster bunu al, ister bunu al. Hangisi lazımsa onu yazarsak iyi olur. Evet, sıradakine bakalım. Peki bak not, geniş açılı üçgende aşağıdaki gibidir. Şimdi geniş açılı üçgende arkadaşlar ikiz kenar, mesela bu kenarla bu kenar aynı ama şimdi ben buradan böyle yükseklik çizemem. Böyle yükseklik mi olur? Hayır. İkizkenar geniş e, açılı ise o yüzden e, bu ikisinin toplamı yükseklik dışarıdan çizileceği için x artı y'nin toplamı şuraya eşittir. Bu uzunluk ne oldu? Orası da x artı y çıktı.
Çünkü buradaki ikizkenara ait yükseklik dışarıdan çiziliyor. Niye dışarıdan çiziliyor? Geniş açılı üçgen olduğu için. Evet, çok da karşılaşmayacağımız bir soru tarzı arkadaşlar. Bundan da bahsedelim. Şimdi bak yine biz noktayı e, alıyoruz. Tabanda alıyoruz ama bu sefer içeride değil de üçgenin dışında bir yerde aldığın zaman bu noktadan yine bakın arkadaşlar sözel ifadeler çok önemli. Tabanı taşıyan doğru üzerinde taban dışında alınan bir noktadan bahsediyoruz. İkizkenarlara çizilen dikmelerin farkı bu sefer ikizkenarlara ait yüksekliklerden birine eşit olur. Yani şu uzunluktan şu uzunluğu çıkardığımızda bundan bunu çıkarınca bunu elde ediyoruz ya da bunu. Tamam. Yani bu şu iki çizginin, yani burada aslında ne oldu? Bu noktadan şu kenara olan uzaklığı, bunun da bu kenara olan uzaklığı. Yani ikizkenar olan uzaklıkları toplamı da diyebiliriz. Uzaklıkları farkı. O da buradaki uzunluğa eşit oluyor.